Düzce'de kullanılmayan dinlenme tesisi tatil köyü oldu. Valilik Akçakoca ilçesinde atıl durumdaki karayollarına ait yeri öz kaynaklarını kullanarak dönüştürdü. Mavi ile yeşilin buluştuğu Melenağzı mevkiindeki Akçaşehir Tatil Köyü misafirlerini ağırlamaya başladı.
Mavinin enerjisi, yeşilin verdiği huzur ve doğayla uyumlu mimari yapılar. Düzce Akçakoca'daki tatil köyü kapılarını açtı.
Yeşilin ve mavinin buluştuğu Akçakoca, Düzce'nin Karadeniz'e açılan kapısı. Burada yıllardır atıl durumda bulunan karayolları tesisleri Düzce İl Özel İdaresi'nin projesiyle bir tatil merkezine dönüştü. on beş bungalovda altmış kişi kapasiteli bu tatil köyü büyük ilgi görüyor.
Hafta sonu işte Akçakoca tarafına gelmeyi planladık ama hani nerede kalırızı çok planlamamıştık. Geçerken dikkatimizi çekti. Hem e, projesi açısından hem denize olan konumu çok hoşumuza gitti.
Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait Melenağzı tesisleri Düzce Valiliği'nin İl Özel İdaresi tarafından Akçaşehir Tatil Köyü olarak sıfırdan inşa edildi. yirmi bin metrekare alana kurulu tesis modern, konforlu ve huzurlu bir konaklama imkanı sunuyor.
Bungalovun denize yakınlığı çok güzel. Ee, çocuklar açısından da çok güvenli.
Bungalovlarımızın içerisinde mutfak ekip ekipmanları, aynı zamanda şöminelerimiz bulunmakta. Yarı maliyetini biz bunu özel idaremizin imkan ve kabiliyetlerini kullanarak gerçekleştirdik.
Projeyle bölgenin turizm potansiyelinin artırılması hedefleniyor.
İnşallah sayılar artacak ve şehrimiz daha fazla turist çekerek turizmde olan payı da almasını hedefliyoruz.
Tesis yaz-kış hizmet verecek.